Ukrayna Savunma Bakanlığı her ay 50 bin Rus askerini etkisiz hale getirmeyi planlıyor. Bu yılda 600 bin kayıp demek. Ve işte bu sayının neden önemli olduğunun sebebi. Bu, Rusya'nın kendi kayıplarını fiziksel olarak telafi edemeyeceği kesin eşik. Geri dönüşü olmayan nokta. Ukrayna ayda 50 bin Rus'u öldürmek istiyor. Bu zor ama gerçekçi bir görev, dedi Başkan Zelenskyi. Bu sadece bir söylem değil, bu hesaplanmış bir savaşın yeni bir aşamaya girmesi demek. Savaş güncellemesine hoş geldiniz. 22 Ocak'ta Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu'nda Başkan Volodımır Zelenskyi, Kremlin'i alarma geçirmesi gereken istatistikler paylaştı. Rus kayıpları geçen yıl ayda 14 bin ölüden sadece Aralık ayında 35 bin ölüye fırladı. Bu 12 ay içinde ölüm oranında %150'lik bir artış demek. Bu, başkan tarafından insansız hava aracı birimlerinin etkinliğini değerlendirme girişimini tanıtırken ifade edildi.
Aralık ayında birimlerimiz 35 bin işgalciyi etkisiz hale getirme sonucuna ulaştı. Bu sonuç için teşekkür ederim. Bunlar öldürülen ve ağır yaralanan işgalciler. Çok çarpıcı bir örnek. Afganistan'daki 10 yıllık savaş boyunca Sovyet ordusunun kaybettiği asker sayısı, Rusların bu savaşta sadece bir ayda kaybettiğinin yarısı kadardı.
Bu karşılaştırmayı bir düşünün. Afganistan'daki 10 yıllık Sovyet Savaşı, Ukrayna'da Rusya'nın sadece bir ayda yaşadığı kayıplardan daha az kayıp verdi. Ama işte matematiğin Moskova için gerçekten yıkıcı hale geldiği nokta burası. Ukrayna Cumhurbaşkanı'na göre Rusya her ay 40 bin ila 43 bin kişiyi seferber ediyor. Ancak şimdiden 35 binini kaybetmeye başladı. Bu rakamların kaynağı nedir? Zelenski'nin 2026 Ocak'ta Dünya Ekonomik Forumu'ndaki resmi konuşması.
Rusya'nın kayıpları tarihindeki en büyük kayıplar oldu. Sadece sizinle paylaşıyorum. Gerçek istatistik ise ayda 35 bin kişinin öldürüldüğüdür. 35 bin asker. Geçen yıl bu aylarda sayı yaklaşık 14 bin civarındaydı. Yani Rusya bunu düşünmüyor ama biz düşünüyoruz. Onların nasıl kaybettiklerini ve kaç asker kaybettiklerini düşünüyoruz. Biliyoruz ki ayda 40 bin ila 43 bin kişiyi seferber ediyorlar ve 35 bin kişiyi kaybetmeye başlıyorlar. Bu 43 binin yaklaşık %10 ila 15'i kaçıyor ve bazıları da yaralanıyor ama anlayabilirsiniz ki orduları artık büyümüyor. Bu bizim dronlarımız, teknolojilerimiz ve drone operatörlerimiz sayesinde önemli.
Bu kırılma noktasıdır. Tam kapsamlı işgal başladığından beri ilk kez Rusya'nın ordusu sürekli seferberliğe rağmen küçülüyor.
Rusya'nın felaketinin boyutunu anlamak için bir perspektife ihtiyacımız var. Rus ordusu Ukrayna'da günde 15 ila 70 metre hızla ilerliyor. Bu, son yüzyılın savaş tarihinde bir anti-rekor. Ukrayna toprağının her bir metresi için kan döküyorlar. Washington Stratejik ve Uluslararası Çalışmalar Merkezi'ne göre Rusya bu Ukrayna Savaşı sırasında yaklaşık 1 milyon 200 bin askerini ölü, yaralı ve kayıp olarak kaybetti. 2022'den bu yana ölenlerin sayısı 325 bin kişiye ulaştı. Tekrar edeyim, 325 bin ölü Rus askeri. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiçbir büyük güç herhangi bir savaşta bu kadar kayıp ya da zayiat vermedi. Bu abartı değil. Bu, Amerika'nın en saygın stratejik araştırma kurumlarından birinin belgelenmiş analizidir. Rusya, kısa sürecek bir özel askeri operasyon olacağını düşündükleri şeyde İkinci Dünya Savaşı seviyesinde kayıplar yaşıyor. Ve şimdi Ukrayna'nın yeni savunma bakanı Mikhail Fedorov ile tanışın. Bu, eski Sovyet döneminden kalma, apoletli, modası geçmiş doktrinlere ve kağıt raporlara tutunan bir general değil. Bu, savaşı milyar dolarlık bir girişim gibi yöneten bir bilişim yöneticisi. Ve mantığı son derece basit ve yıkıcı. Verimlilik, veri, hızlı tekrar. Fedorov, Silikon Vadisi prensiplerini savaş alanına uyguluyor ve bu işe yarıyor. İşte nasıl yaptı. Oyunlaştırma unsurunu devreye soktu. Yok edilen her düşman savaşçısı için E puanı verilir. Bunu bir video oyunundaki puanlama sistemi gibi düşünün, ancak gerçek dünyada sonuçları olan bir sistem. Birimler doğrulanmış eleme işlemlerine dayanarak bu puanları biriktirir. İşte o zaman devrimci kısım geliyor. Brave1 Market. Bunu cephe hattı için Amazon gibi düşünün. Askeri birlikler biriktirdikleri E puanlarını kullanarak Ukraynalı üreticilerden doğrudan insansız hava araçları, elektronik savaş sistemleri ve bileşenleri satın alabilirler. Hiçbir evrak işi, aracı yok, bürokratik gecikme yok. Ve işte bu sistemi dayan yapan geri bildirim döngüsü. Üreticiler dronlarının etkinliğini gerçek zamanlı olarak çevrimiçi görebiliyor. Eğer belirli bir drone modeli sürekli başarılı olursa daha fazla sipariş alıyor. Başarısız olursa üretim hemen başka bir modele kaydırılıyor. Bu, savaş zamanı hızında yinelemeli bir geliştirme süreci. Ordunun zamanını ve odağını alan kağıt ordusunu ortadan kaldırıyoruz. Tüm veriler ekiplerin gerçek çalışmasına dayalı olarak otomatik şekilde üretiliyor. Komutanlar ilk kez manuel raporlar ve bürokrasi olmadan görev icrasının tam bir resmini gerçek zamanlı olarak elde ediyor. Bu, savaşın 21. yüzyılda buluşması demek. Rusya Sovyet dönemi komuta yapılarıyla çalışırken Ukrayna dijital bir askeri ekosistem inşa ediyor.
Fedorov'un stratejik hedefi, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin tamamen dijital dönüşümünden daha azı değil. Bu sadece dronları daha verimli satın almakla ilgili değil. Bu, modern bir ordunun nasıl çalıştığını kökten yeniden hayal etmekle ilgili. Ekosistem, tedarik zinciri yolsuzluğunu ve gecikmeleri ortadan kaldıran doğrudan tedarik platformu Brave1 Market'i içeriyor. Görev kontrolü, Delta muharebe ekosistemine entegre edilmiş insansız hava aracı yönetim sistemleriyle yüzlerce İHA'nın aynı anda gerçek zamanlı koordinasyonunu sağlıyor. Brave1 Data Room, askeri uygulamalar için yapay zeka modellerinin test edilip eğitildiği güvenli bir ortamdır. Ukrayna, her çatışmadan, her saldırıdan, her ıskadan öğrenen bir yapay zeka inşa ediyor. Sistem her görevle birlikte daha akıllı hale geliyor. 2026'da bir savaşı işte böyle yürütürsünüz. Daha fazla tank ve insanla değil, daha iyi algoritmalarla. Daha fazla askerle değil, teknolojiyle sağlanan kuvvet çarpanıyla. Size bunun savaş alanında nasıl göründüğünü göstereyim. 423. Ayrı insansız hava sistemleri taburundan Sitting Griffins operatörleri bir Rus Striaton hava savunma füze sistemini imha etti. Bu sistemler artık Rusya'da üretilmiyor ve tahmini yenileme maliyeti 6 ila 8 milyon dolar arasında. Peki üzerinde kullanılan silah hedefinden 250 kat daha ucuz bir saldırı drone'u. Hesabını siz yapın. 30 bin dolarlık bir drone, yeri doldurulamaz 7 milyon dolarlık Sovyet dönemi bir sistemi yok etti. Ve bu tek seferlik bir başarı değildi. Bu sadece Ocak ayında gerçekleşen ikinci benzer saldırı. Daha önce aynı tabur, düşman hatlarının 30 kilometreden fazla gerisinde bir OSA hava savunma sistemini imha etti. O sistemin değeri en az 10 milyon dolardı. Yine bir silahla yok edildi. 300 kat daha ucuz. Bu, klasik asimetrik savaşın mantıksal uç noktaya taşınmış hali. Milyon dolarlık Sovyet ekipmanları, hızlı teknolojik gelişme ve operasyonel yenilik sayesinde saniyeler içinde yok oluyor. Ruslar bu kayıpları telafi edecek kadar üretim yapamıyor. Yeni Strelatinler üretemiyorlar. Depolardan müze parçalarını çıkarıyorlar ve Ukrayna, Rusya'nın onları konuşlandırabileceğinden daha hızlı bir şekilde yok ediyor. Sonuç şu ve bu açıklığıyla oldukça acımasız. Ukrayna, zaferin ele geçirilen topraklarla ölçülmediği bir aşamaya geçiyor. Ama düşmanın yıpratılmasıyla. Aylık 50 bin Rus kaybı hedefi kendi başına bir amaç değil. Bu, Rusya için matematiksel olarak geri dönüşü olmayan nokta. Aylık 50 bin asker kaybederken sadece 40 bin asker seferber ediyorsanız ve seferber edilenlerin %10 ila 15'i firar ediyorsa aritmetik kaçınılmazdır. Ordunuz küçülür. Yedekleriniz tükenir. Saldırı kabiliyetiniz çöker.
Geriye kalan tek şey tempoyu hızlandırmaktır. Dronlar, yapay zeka, hızlı yineleme, performansa dayalı hesap verebilirlik, dijital tedarik, gerçek zamanlı veri analitiği, yapay zeka destekli hedefleme, teknolojiyle mümkün kılınan merkeziyetsiz komuta yapıları. Bu savaşın yeni gerçeği. Rusya, 21. yüzyıl savaşını 20. yüzyıl yöntemleriyle yürütüyor. Yerine konamaz Sovyet stoklarını tüketiyor ve askerleri harcanabilir kaynaklar olarak görüyor. Ukrayna ise 21. yüzyıl savaşını 21. yüzyıl teknolojisiyle yürütüyor. Verimliliği en üst düzeye çıkarıyor, dost kayıplarını en aza indiriyor ve her çatışmayı bir sonraki çatışmayı daha ölümcül kılacak veriye dönüştürüyor. Savaş devam ediyor. Ancak artık yıpratma savaşının kurallarını Ukrayna belirliyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, bu savaşın sadece mühimmatla değil, yenilikle nasıl kazanıldığına dair daha fazla güncelleme için abone olun. Beğen butonuna tıklayın ve başkalarıyla paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.